Criminal.
Adli, suçlu.
Colorful.
Renkli.
Turn on.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
Amateur.
Amatör.
Additional.
Ek, ek olarak.
Have to.
Zorunda.
Mirror.
Ayna.
Enter.
Girmek.
Tool.
Araç, gereç.
Recycle.
Geri dönüşüm.
Differently.
Farklı olarak.
Smell.
Koku, koklamak.
Exact.
Tam, birebir aynı.
According.
Göre.
Planet.
Gezegen.
Lazy.
Tembel.
Education.
Eğitim.
Taste.
Damak zevki, tat, tatmak.
Cash.
Nakit.
Expire.
Süresi dolmak, sona ermek.
English.
İngiliz, İngilizce.
Heat.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
Prefer.
Tercih etmek.
Service.
Hizmet.
Ethic.
Etik.
Turn up.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
Defense.
Savunma, defans.
Shape.
Şekil.
Cancer.
Kanser.
Diamond.
Elmas.
Defense.
Savunma, defans.
Differently.
Farklı olarak.
Lazy.
Tembel.
Smell.
Koku, koklamak.
Additional.
Ek, ek olarak.
Amateur.
Amatör.
Enter.
Girmek.
Heat.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
Planet.
Gezegen.
Recycle.
Geri dönüşüm.
Exact.
Tam, birebir aynı.
Expire.
Süresi dolmak, sona ermek.
Education.
Eğitim.
Turn up.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
Colorful.
Renkli.
Have to.
Zorunda.
Cash.
Nakit.
Turn on.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
According.
Göre.
English.
İngiliz, İngilizce.
Tool.
Araç, gereç.
Cancer.
Kanser.
Service.
Hizmet.
Ethic.
Etik.
Mirror.
Ayna.
Shape.
Şekil.
Criminal.
Adli, suçlu.
Prefer.
Tercih etmek.
Taste.
Damak zevki, tat, tatmak.
Diamond.
Elmas.
Prefer.
Tercih etmek.
Criminal.
Adli, suçlu.
Heat.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
According.
Göre.
Education.
Eğitim.
Have to.
Zorunda.
Service.
Hizmet.
Shape.
Şekil.
Lazy.
Tembel.
Smell.
Koku, koklamak.
Enter.
Girmek.
Additional.
Ek, ek olarak.
Cancer.
Kanser.
Ethic.
Etik.
Colorful.
Renkli.
Diamond.
Elmas.
Expire.
Süresi dolmak, sona ermek.
Tool.
Araç, gereç.
Planet.
Gezegen.
Exact.
Tam, birebir aynı.
Cash.
Nakit.
Defense.
Savunma, defans.
Turn up.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
English.
İngiliz, İngilizce.
Taste.
Damak zevki, tat, tatmak.
Recycle.
Geri dönüşüm.
Turn on.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
Amateur.
Amatör.
Mirror.
Ayna.
Differently.
Farklı olarak. Tercih etmek.
Prefer.
Adli, suçlu.
Criminal.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
Heat.
Göre.
According.
Eğitim.
Education.
Zorunda.
Have to.
Hizmet.
Service.
Şekil.
Shape.
Tembel.
Lazy.
Koku, koklamak.
Smell.
Girmek.
Enter.
Ek, ek olarak.
Additional.
Kanser.
Cancer.
Etik.
Ethic.
Renkli.
Colorful.
Elmas.
Diamond.
Süresi dolmak, sona ermek.
Expire.
Araç, gereç.
Tool.
Gezegen.
Planet.
Tam, birebir aynı.
Exact.
Nakit.
Cash.
Savunma, defans.
Defense.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
Turn up.
İngiliz, İngilizce.
English.
Damak zevki, tat, tatmak.
Taste.
Geri dönüşüm.
Recycle.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
Turn on.
Amatör.
Amateur.
Ayna.
Mirror.
Farklı olarak.
Differently.
Girmek.
Enter.
Tercih etmek.
Prefer.
Tembel.
Lazy.
Geri dönüşüm.
Recycle.
Kanser.
Cancer.
Renkli.
Colorful.
Etik.
Ethic.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
Turn on.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
Heat.
Savunma, defans.
Defense.
Hizmet.
Service.
Adli, suçlu.
Criminal.
Araç, gereç.
Tool.
Damak zevki, tat, tatmak.
Taste.
Farklı olarak.
Differently.
Süresi dolmak, sona ermek.
Expire.
Zorunda.
Have to.
Göre.
According.
Eğitim.
Education.
Gezegen.
Planet.
Ek, ek olarak.
Additional.
Şekil.
Shape.
Tam, birebir aynı.
Exact.
Elmas.
Diamond.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
Turn up.
Nakit.
Cash.
Koku, koklamak.
Smell.
Amatör.
Amateur.
Ayna.
Mirror.
İngiliz, İngilizce.
English.
Geri dönüşüm.
Recycle.
Göre.
According.
Araç, gereç.
Tool.
Savunma, defans.
Defense.
Girmek.
Enter.
Farklı olarak.
Differently.
Kanser.
Cancer.
İngiliz, İngilizce.
English.
Amatör.
Amateur.
Eğitim.
Education.
Ek, ek olarak.
Additional.
Cihazı açmak, bir şeyi heyecanlandırmak.
Turn on.
Sesini açmak, ortaya çıkmak, katılmak.
Turn up.
Tembel.
Lazy.
Tam, birebir aynı.
Exact.
Gezegen.
Planet.
Sıcaklık, ısıtmak, hararet.
Heat.
Adli, suçlu.
Criminal.
Zorunda.
Have to.
Hizmet.
Service.
Renkli.
Colorful.
Etik.
Ethic.
Koku, koklamak.
Smell.
Şekil.
Shape.
Elmas.
Diamond.
Nakit.
Cash.
Süresi dolmak, sona ermek.
Expire.
Ayna.
Mirror.
Damak zevki, tat, tatmak.
Taste.
Tercih etmek.
Prefer.